Bir gün bir aslan, bir tilki, bir eşek ava gidiyorlar. Ondan sonra bir güzel bunlar avlanıyor. Ormana geri dönüyorlar. Aslan avı paylaştırma işini eşeğe veriyor. Eşek de eşit bir şekilde tilkiye, aslana ve kendisine avlandıkları eti paylaştırıyor. Aslan tabi bu duruma çok kızıyor. Laps diye bir tane geçiriyor bizim eşeğe. Öldürüyor. Ondan sonra bizim eşek ölüyor. Sıra bizim tilkiye geliyor. Sen diyor paylaştır bakalım. Tilki kendine ufacık bir parça alıyor. Bizim aslana da avın bütün hepsini veriyor. Aslan tabii çok seviniyor. Ya diyor, bu kadar adil paylaştırmayı sana kim öğretti be kardeşim diyor. Tilki de eşeği gösterip diyor ki yandaki arkadaştan öğrendim. Evet, geldik yine Clash Royale'a. Kafayı bozdum, çok sinirliyim. Royal Pass aldım ve iskelet fıçısının evrimini satın almış oldum. Bu ikinci Royal Pass alış. Çok da böyle oyunu dediğim gibi pay to win oynamayı sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Kafayı bozdum yani. Dedim ki en azından böyle ilginç ilginç desteler yapayım. İskelet fıçısı evrimini falan göstereyim. Size video çıksın maksat yani. Oyunla böyle kafayı boz-, bozmuşluğumuz yok. Maksat sohbet muhabbet olsun. Bildiklerimi size anlatayım falan filan işte. Pass Royale var. Pass Royale'daki zımbırtıları size bıraktım. Beraber toplayalım diye. Ama çok sıkıcı olur mu bilmiyorum. Sıkıcı olursa artık buraları keseceğim. Eskiden böyle sandıklar vardı, ne güzel ya. Sandığı açıyorduk, içinden böyle efsanevi falan çıkıyordu. Ne güzel şeyler çıkıyordu. Böyle sandığın açılış sesi falan vardı. Şimdi böyle değişik bir kutu zımbırtısı koymuşlar. Sandıkları da kaldırdılar gerçi. Böyle altın sandık koydular. İçinden altın çıkıyor falan filan. Ya özledik. Ne diyeyim, eski günleri özledik yani. Ya oyunun eski halini özlemedim aslında ben. Benim özlediğim şey çocukluğum galiba. Yani lisede o arkadaşlarımızla toplanıp e, güle oynaya oynadığımız. Aslında çocukluğumuzu özlüyoruz yani, oyunu değil maksadında, değil mi? Hadi abi, bunlar bitmiyor. Benim canım sıkıldı ya. Aha bak, bu üç yıldız. Bundan inşallah güzel bir şey çıkar ki videoya koyarız. Hadi ne geldi? Çok güzel iksir toplayıcı. Hakikaten efsane bir şey geldi yani. Oyunda belki ya yine aynı şey geldi. Çıldıracağım ama ya. Patlat güzel bir şey. <laughs> Tam benim emoji aslında. Tam söverken böyle. Oyunu kaybettiğimde bunu açacağım. Ve büyülü sandık. Evet. Özledik be sandık açmayı. Var ya şöyle güzel aslında sandıkları biriktirip videoda açmak çok güzel olur. Ben çok seviyordum böyle sandık açılımı. Ama efsanevi ya abi klon çıktı. Efsaneviyi bırak koyayım. Klon çıktı ya. Oo, baba sandık geldi. Of, ne oluyor lan? Ha, efsanevi Joker verdi. Abi o kadar çok hani açmamışım ki böyle bir sandık.
Ne olduğunu anlamıyorum şu an. Aha, yine efsanevi geldi. Çok güzel kuş. Güvercin çıktı. Ha, güvercin ne yapacağım ben? Dondurma. Yine efsanevi geldi. Oo şey geldi. Vay vay vay. Madenciyi alalım ya. on ikiymiş. İğrenç bir sandık açılımı bittiğine göre. Güzel bir bait deste yaptım. Oyuna dönelim. üç nokta sıfır iskelet fıçısı hem de normal e, fıçı. Fıçıyı basacağım. Güzel bir deste olduğunu düşünüyorum. Oynayabilirsiniz. Yine birkaç maç attım. Hadi abi hadi hadi hadi. Hemen başlayayım oyuna. Patla orada kanka. Çok güzel. Hadi bir şey at. Atmayacağım mı? Okey. Ee, Magic. Magic ne oldu? Ok mu geldi? Şimdi bu arkadaşı nasıl kandıracağız biliyor musun? Aynı böyle. Gerçi fıçı gelmedi ama neyse, goblinler var. Oho kanka, böyle mi anlaştık seninle ya? Bak şimdi bak, fıçının gidiş anına bak. Ah olmadı ya. Gerçi her türlü vurduk. Bir tane daha fıçı atayım. Fıçı fıçı diyorum, ikisi de fıçı gerçi koyayım. Neyse. Ee ne yapacaksın şimdi? Gel Tesla koydum buraya gel. Ee, çok güzel. Vurur mu kuleye? Vuramaz. Ya kanka. Bıkmayacaksın değil mi? Bıkmayacaksınız. Ya ben sizi sizinle uğraşmaktan bıkacağım. Siz bıkmayacaksınız koyayım. Aynen, çok güzel taktik. Büyülü okçuyu oradan vurdur kuleye. Kuleye al. Mega şövalyeye at al. Değil mi? Ya artık başka şeyler, başka taktikler bulun. Her oyuna girdiğimde aynı taktik. Gel. Ee bak iki kulen de gitti senin şu an. Ne yapacaksın? Aha gitmemiş lan. Herif giderek oyunu kazanacak ama. Hadi. Oh. Gitti kanka senin işin. Aceleyle biniciye at. Bak şeyi bile, kuleyi bile görmüyor herif. <laughs> Ya. İlginç, gerçekten ilginç rakipler ya. Yemin ediyorum. Adam kuleyi bile görmüyor. Domuz atıyor. Ee, ee. Hadi gel. Gel.
Ya bana diğer destemi aldıracaksınız var ya. İçinizden geçeceğim hepinizin de işte. Gel, nereden geleceğim? Bu taraftan mı geleceksin? Hadi bakalım. Seçimini yap. Tomruğunu at. At o tomruğu. Aa, Tesla kuruyorum. Ne yapıyorum ya? Kafayı yersin yemin ediyorum. Oku varmış herifin. Okey, okunu harcadın. Goblinler gelsin. O da goblin atıyor. <laughs> Güzel anlaşma. Neyse, dartla vururuz en azından. Ya bıkmadım sizi. Var ya, yoruldum bunları yenmekten var ya. Bait deste, bait deste. Abi bırakın, bitti artık bait deste ya. Bir dünya kart çıktı oyunda. Farklı bait deste yapman lazım. Bak benim gibi mesela kulen gitti. Felaket kulesi koyuyor herif. Hangi yüzyılda yaşıyorsun kanka? Yani felaket kulesi koruyor mu artık bir şeyi? Güçlendirildi mi bilmiyorum ama güçlendirildiyse iyi. Kullanan var, şaşırıyorum yani. Felaket kulesine. Bitti abi, iki kart atıyorsun, ortaya çekiyorsun zaten şeyi. İşte ne bileyim, dev atarsa adam, kraliyet devi, mıraliyet devi bir şey atarsa, golem atarsa. Artık çok basit yani tutmak onları. Ya ne yapıyorsun bu usta be? Tamam, roketini de attın. Ee, at oku at. Bak tutuyor ok herif. Of of. Ya yapma yapma. Arkadaki prensesi indirmemiz lazım. Bitti bitti. Bitti kanka. Oku kuleye. Aa, bitmedi. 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 Güzel, devam diyor herif. Ah, fıçıyı keşke oradan atmasaydım. Neyse, o kuleye de vuruyor fıçı. Eskiden kuleye vurmuyordu galiba. Ee, okunu harcadın. Bak çok güzel bir atak geliyor. Ya cık, dönme işte o şövalyeye. Şövalyeye dönme kardeşim.
Bitti oyun. Güzel de basitti. Bait desteleri artık geliştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum oyunda. Böyle bir bizimki de bir bait deste aslında ama biraz daha tabii ilginç. Fake bir deste. Oo, tam benlik bu rakip var ya. Adam şey kullanıyor. Kule topu kullanıyor. Şu kule topu bunlara yavaş vurur. Ee, ne yapacağım? Baksana bir saatte vuruyor. <laughs> Ay, yalnız bu bize sıkıntı çıkartacak ya. Oğlum İskelet Kral da çok iyi kart aslında var ya. Yani yeri geldiği zaman tam tehlikeli bir kart. Ama tabii desten uygun olacak. Oho kanka prens atacaksın da oyun bitti ya. Prenses, prens ne alakalı? on beş seviye bir de. Oo. Gel yavrum benim gel. Fıçıyı nasıl tutacağım bakalım sen onu düşün. Oku kullanmıyor yarım saattir herif. Oyun başladı. üç dakika geçti oku kullanmadı hala. Bak ilk defa kullanıyor. Ulan kuleni aldım senin kuleni. O oku ne zaman kullanacaksın artık? <laughs> Gel Tesla kurayım şöyle. Lak. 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 Bir de fıçı. Allah tomruğum yok. on beş mi? O da mı on beş? Of. Abi abi. Muazzam ya. Muazzam. Bu kartla var ya çok acayip bir deste daha yapacağım. O zaman yer yerinden oynayacak. Onu da diğer videoda yaparız artık. Saldım mı oyunu? Abi senin zaten desten baştan aşağı yanlış kanka. Yani anlamadım. Top koymuşsun. O toplar goblinleri tutamıyor zaten. Senin de tutacak bir bir kartın yok. Neyse neyse bu videoda bu kadar olsun. Çok fazla gevezelik etmeyelim. Masaya vurdum bak kamera nasıl sallanıyor. Küt. Küt. Ulan bir videoda bir vursam var ya. Gerçi kamera monitörden çıkacak. Neyse hadi ben kaçıyorum. Görüşürüz. Bay bay. O beğenme tuşunda, abone ol tuşunda bir şey yapın size zahmet. Tıklayın bir şeyler yapın. Beni de burada hasta etmeyin. Hadi hadi görüşürüz. Bay bay.